Libya'ya giden Türk gemisini durduran Avrupa Birliği deniz gücüne bağlı Alman askerleri Ankara'nın protestosu üzerine aramayı durdurdu. Avrupa Birliği'nin Akdeniz'deki İrini Harekatı'nda görevli bir Alman fırkateyninin Libya'ya silah taşıdığı şüphesiyle Türk bandıralı bir yük gemisini durdurması Ankara'yla yeni bir kriz çıkardı. Ankara'nın izin vermemesi nedeniyle Alman askerleri kargo denetimini kesip gemiyi terk etti. Birleşmiş Milletler'in Libya'ya silah ambargosu kapsamında otuz bir Mart iki bin yirmide başlatılan Avrupa Birliği Akdeniz için Deniz Kuvvetleri'nin İrini Harekatı Türkiye ile gerginliğe sebep oldu. Avrupa Birliği'nin İrini Harekatı'nda görevli bir Alman fırkateyni, Libya'ya silah taşındığı şüphesiyle Türk bandıralı bir yük gemisini durdurmasıyla yaşanan gelişmeleri Almanya'nın Der Spiegel dergisinin haber portalı "Şüpheli gemiye Alman ordusu denetimi Türkiye tarafından engellendi" başlığıyla duyurdu. Haberde Alman askerlerinin denetim için çıktıkları gemiyi Ankara'nın sert protestosu karşısında terk etmek zorunda kaldıkları belirtildi. Skandal diye yansıtılan olayda edinilen bilgiye göre Ankara'daki yönetimin Alman ordusunun şüpheli Türk yük gemisini denetlemesini son dakika engellediğini dile getiren Der Spiegel, Pazar günü Avrupa Birliği'nin İrini misyonu kapsamında Alman fırkateyni Hamburg'un iki yüz ton yük taşıyan Türk yük gemisi Rosalina A'yı Libya İç Savaşı'na silah taşıdığı şüphesiyle Libya'nın Bingazi kentinin iki yüz kilometre kuzeyinde durdurduğunu ifade etti.